Arkadaşlar gelin siz de şimdi bir oyun oynayalım. Diyelim ki şu şekilde beş tane sayımız var. yirmi altı, yirmi dört, yirmi iki, yirmi üç, yirmi bir olsun. Bu sayıların ortalaması nedir diye sorduğumda ne yaparsınız? Bu sayıların hepsini toplarsınız değil mi? Topladım elli, yetmiş iki, yetmiş üç, doksan üç, yüz on üç, yüz on altı. yüz on altıyı ondan sonra gidip beşe böleriz. yüz on altıyı beşe böldüğümüz zaman ne veriyor bize? yirmi üç nokta iki değerini veriyor sanırsam. Peki burada beş sayının ortalamasını değil de ilk dört tanesinin ortalamasını bulun deseydim. Buraya yakın bir değer olmasını bekleriz değil mi? Sondaki sayı ne kadar uçuk kaçık bir sayı olursa olsun sonuçta sadece beş tane sayıdan bir tanesi. Yani ne kadar etkileyebilir ki ortalamayı? Tabii burada çok uçuk kaçıktan kastım iki bin yüz falan tarzında bir sayı olmadığı sürece ortalamayı çok değiştirmiyor olması lazım. Hemen bakalım elli, yetmiş iki, yetmiş beş, doksan beş. doksan beş bölü dört. doksan beş bölü dört değeri de neyi verecek arkadaşlar? sekseni dörde böldüğünüz zaman yirmi, üzerine üç, yirmi üç nokta yetmiş beş tarzında bir değer çıkıyor sanırsam. Şimdi baktığınız zaman yirmi üç nokta yetmiş beş değeri yirmi üç nokta iki değerine oldukça yakın değil mi? Yani eğer ki şunu söylemek istiyorsanız benim beş tane arkadaşım var, yaşları ortalamaları yirmi üç yirmi dört civarında. E, ikisini de kullanabilirsiniz. Yani direkt beş tane insanın yaşlarını toplayıp beşe bölmek zorunda değilsiniz. Aslında buna yakınsayabiliyorsunuz da. Bizim burada yaptığımız olay ne biliyor musunuz? Aslında çok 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 daha büyük bir olayı demonstre ettim ben size. Yani göstermeye çalıştım. Diyelim ki Türkiye'deki insanların yaş ortalamasını bulmaya çalışıyorsunuz. seksen dört milyon tane insan var Türkiye'de şu gün itibariyle. Belki de bundan bir iki sene sonra aynı videoyu izlerseniz doksan milyon, doksan beş milyon insan bile olabilir. Ama seksen dört milyon tane insanın ortalama yaşlarını bulabilmek için ne yapmanız lazım? seksen dört milyon tane rakamı toplayıp seksen dört milyona bölmeniz gerekiyor değil mi? Ki gereksiz derecede uzun bir iş. Hatta belki de bu dataya direkt aksesiniz olmayabilir. Yani birileri size seksen dört milyon tane insanın yaşını direkt vermeyebilir. Ki siz bu toplama işlemini yaparken çok büyük ihtimalle bir sürü insan ölüp bir sürü insan doğacak. Yani sürekli bir karmaşık işlemler. E bunun yerine ne yapabiliriz? Eğer bu data yoksa elimizde. Aslında dümdüz Kadıköy'de çıktık sokağa. Gördüğümüz ilk bin tane insana sorduk. Tamamen rastgele. Bakın çocukları seçelim ya da yaşlıları seçelim, orta yaşlı insanları seçelim. Bunu söylemiyorum. Bebekler de dahil, en yaşlısı da dahil. Gördüğümüz ilk bin tane insana, tamamen rastgele bin insana yaşlarını sorduk. Bunları toplayıp bine böldük. Bunun ortalamayla alakalı bize bir fikir vermesini bekleriz değil mi? Aynı buradaki gibi.
Aslında bütün olayımız o arkadaşlar. Buna random sampling deniyor. Yani rastgele örnekleme. Rastgele bir örnek grup seçiyoruz asıl popülasyondan ve diyoruz ki bu grubun ortalaması ve standart deviation'ı aslında bana gerçek popülasyon ortalamasını ve standart deviation'ının fikrini verebilir. Bakın direkt tam olarak vermek zorunda değil. Ama eğer ki siz şunu demek istiyorsanız, Türkiye'nin ortalama yaşı otuz beş ile kırk arasında. E kesinlikle bin tane insan size bunu söyleyebilir. Yani eğer bu bin tane insanı yüzde yüz rastgele seçtiğinizi biliyorsanız, herhangi bir age'den, herhangi bir age gruptan, herhangi bir gender'dan vesaire, hani belli bir gruptan seçmiyorsanız bu insanları, herhangi bir taraflılık durumu yoksa tamamen rastgele seçiyorsanız o zaman bu bin tane insan size çok güzel fikirler verebilir. Bu insanların toplam yaş ortalamasıyla alakalı. Buna arkadaşlar işte rastgele örnekleme diyoruz. Eğer ki popülasyon tamamıyla uğraşamıyorsak ya da uğraşmak istemiyorsak o zaman popülasyondan bir grup eleman seçiyoruz ve bu elemanların özelliklerini inceleyerek popülasyonun özelliğiyle alakalı kendimizce çıkarımlar yapıyoruz. Şimdi bu işi bir resmi hale getirelim isterseniz. Öncelikle buradaki sample'ın, yani seçtiğimiz örneğin, seçtiğimiz örnek grubun average'ından ne bekleriz? Ne olmasını bekleriz? E deminden beri konuşuyoruz. Bunların average'ının dümdüz bir şekilde ne olmasını bekleriz arkadaşlar? Gerçek average'a yakın olmasını bekleriz. Hatta average'ı eğer sample'ı ne kadar büyük seçerseniz average'a o kadar yaklaşmanız gerekiyor. Mantık bu. Eğer ki ben burada seksen dört milyon insan içerisinden yüz tane insan seçersem belki average'a biraz yaklaşırım. Ama eğer ki on milyon tane insan seçersem average'a bayağı yaklaşıyor olmam lazım. Çünkü seksen dört milyon, milyon insan seçtiğim anda average'ın direkt kendisini elde edeceğim. Yani siz buradaki sample size'ı artırdıkça, sample size, bunu mutlaka yazalım çünkü bu belki de en önemli tanımlarımızdan bir tanesi. Genelde de n ile gösterilir arkadaşlar. Sample size'ı artırdıkça sizin gerçek popülasyonla alakalı fikirlerinizin gerçekten gelişiyor olması gerekiyor. Burada mesela x birden x yüze kadar göstermişim ben. Yüzlük bir sample seçmişiz. N eşittir yüzlük bir sample. Bu insanlar tamamen rastgele seçildiler. Ama x bir, x iki, x üç, x n dediklerim aslında birer insan değil. Bu insanların yaşları. Çünkü random variable x'imiz nedir? Yaşı temsil ediyor. Bizim burada görevimiz yaşların ortalamasını bulmaktı ya. O yüzden birinci insanın yaşı, ikinci insanın, üçüncü insanın, yüzüncü insanın yaşı. Peki şimdi size şunu soracağım. Bu insanların yaşlarının birbiriyle bağlantısı olabilir mi? Yani birbirini etkiliyor olabilir mi?
Tabii ki hayır, değil mi? Bu insanları tamamen rastgele seçtim. Mesela aynı aileden vesaire seçiyor olsaydım belki yaşları bağlantılı olabilirdi. Ki orada bile değil. Yani ailenin belki annesiyle babasının yaşları bir insanın yaşını belirleyebilir. Yani bunu etkileyebilir. Tabii ki daha küçük olmak zorunda, belli bir yaştan sonra doğurmuş olmak zorundalar vesaire. Ama kardeşlerin arasındaki yaşlara baktığınız zaman bile bu iki yaş grubu birbirini etkilemez. Yani bunlar aslında independent arkadaşlar. Sokaktan rastgele gördüğümüz insanların yaşını sorduğumuz zaman bunlar independent. Ki bu sadece yaş örneğiyle alakalı değil. Herhangi bir popülasyondan random sampling yapıyorsanız bunlar independent oluyor. Yani birbirinden bağımsız çünkü tamamen rastgele seçiyoruz. Ve aynı popülasyondan geldiklerine göre bunların distribution'ları tamamen identical arkadaşlar. Distribution'larından kastım da şu. Eğer ki ben şunu görüyorsam, Türkiye'deki insanların yaşlarının grafiği mesela şu şekilde çiziliyor diyelim. Şöyle bir grafikleri var. E bu neyi gösterir aslında? Bir normal distribution'a göre dağılıyor. Bunu gösterir, değil mi? Siz buradan bin tane insanı bu distribution üzerinden rastgele seçerseniz arkadaşlar, aslında siz ne yapıyorsunuz? Normal distribution'dan bin tane nokta seçiyorsunuz. Yani bunların her biri identically distributed. Ki zaten bu independent and identically distributed olayı oldukça fazla karşımıza çıkacak. Çünkü buradan sonra random sampling ile çok uğraşacağız. Bunu arkadaşlar kısaca I I D deniyor. Yani baş harflerinin kısaltılması aslında. Independent and identically distributed. Bunu yüzde yüz bir şekilde öğrenmemiz lazım. Çünkü sorularda genelde bu şekilde uzun uzadıya yazmaz. I nokta I nokta D nokta yazar. Ve buradan I I D olduğunu, yani Independent and Identically Distributed olduğunu anlamamız gerekiyor. Şimdi dedik ki bu sample'ın içerisindeki insanların yaşlarının ortalaması bana gerçek ortalamayla alakalı bir fikir veriyor olmalı aslında dedik. Acaba neden? Hemen neden olduğunu kanıtlayayım arkadaşlar size. Diyelim ki şimdi bir sample mean'imiz var. Bakın X barla gösteriliyor. Sample mean dediğim nedir? Sample'ın ortalaması. E sample'ım neydi? yüz tane insan. Ya da n tane insan diyelim şimdilik. Artık yüzden kendimizi bir koparalım. X n'e kadar olan insanların yaşlarının toplamı bölü n. Yani bütün seçtiğimiz insanların yaşları toplamı bölü n bana seçtiğim insanların yani sample'ımın ortalamasını vermeli tabii ki. Şimdi bu sample mean'in expected değeri, ben diyorum ki population expected değeriyle aslında aynıdır. Hemen kanıtlayalım. Bakın expected sample mean eşittir dedim. Hemen buradaki eşitliği yazıyorum içeriye. x birden x n'e kadar olan sayıların toplamı bölü n. Şimdi arkadaşlar biz dedik ki buradakilerin hepsi ident-, identical ve independent distribution'dan gelme noktalar. E o zaman hatırlarsanız şunu nasıl açıyorduk? Expected x bir artı expected x iki nedir aslında?
Expected x bir artı expected x iki değil midir? Yani bunları ayıramaz mıyım ben? Ayırabilirim rahatça. Çarpım durumunda olmadıkları sürece benim için bir sıkıntı yok. Bu dümdüz lineer algebra gibi aslında. E, o zaman bunların her birini ayırıyorum. Expected x bir artı expected x iki artı diye gidiyorum. Nereye kadar? Expected x n'e kadar. E, bölü n ne oldu? Bölü n aslında arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Hemen şöyle yazalım bölüyü. Aşağıda renk gözükmüyor. Bölü n dediğim yine expected'ın içerisinde bir n. E, n dediğimiz sabit bir sayı. O zaman ne oldu arkadaşlar şu anda? Expected n'den dümdüz n olarak çıktı. Yani bunun örneğini ben size şöyle vermiştim hatırlarsanız. beşin ne olmasını beklersin? E beş olmasını beklersin. N'in ne olmasını bekliyorsun? N olmasını bekliyorsun. Bu kadar düz mantık aslında. Eşittir dedim. Peki arkadaşlar. Şimdi ne yapmam lazım? Buradaki expected'lardan bir şekilde kurtulmam lazım. Ama buradan kurtulmam için çok güzel bir yöntem var. Nedir bu yöntem? E dedim ki bunların hepsi identically distributed. Yani bunların hepsinin mean'i aynı arkadaşlar. Ne ile aynı? Popülasyonun mean'i ile aynı. Yani benim eğer popülasyonum normal distribution'a göre dağıldıysa mü'lük bir mean'i vardır, değil mi? Mü'lük bir expected değeri. E bu noktaların her biri de yine normal distribution'a ait olduğuna göre bunların da mean'i her biri mü olacak. O zaman bu şekilde n tane mü'yü topluyorum ve n'e bölüyorum. Yani n çarpı mü bölü n. Bu da arkadaşlar nedir? Mü'dür aslında. Yani biz neyi gösterdik şu anda? Sample mean'in beklenen değeri aslında gerçek popülasyonun mean değeri. Ne kadar hoş bir kanıt oluyor, değil mi? Hani hem basit bir kanıt hem de gerçekten çok akla ve mantığa yatkın bir kanıt. Çünkü ben şunu beklerdim. Tekrar örneğimize geri dönelim. seksen dört milyon tane insandan eğer ki bir tane insan seçiyorsam, on tane insan, yüz tane insan, bin tane insan. Gerçekten de bin tane insanın seçtiğim zaman ortalamasının bana seksen dört milyon tane insanın ortalamasını az çok hani ipucu olarak göstermesini bekleyebilirim. Ama bir tane insan için mesela bunu bekleyemem. Yani ben sample size'ımı ne kadar artırırsam bu benim için o kadar avantaj. Neden? Çünkü sample size'ımı ne kadar çok artırırsam arkadaşlar buralarda x bir, x iki vesaire bunların değerleri hep mean'e o kadar yakın gelmeye başlayacak. E çünkü zaten belli bir mean'iniz varsa ortalıkta e, o zaman buna yakın değerler içeriyor olması lazım sizin de popülasyonunuzun. E, mean bundan dolayı mean çünkü. E siz artırdıkça bu insanları elde etme şansınız daha fazla artacak. Mesela biraz daha yaşlı veya bebek olan insanlara, yani yaşı çok büyük ya da yaşı çok daha küçük olan insanları elde etme şansınız tabii ki gitgide azalacak. Çünkü bunlar popülasyon içerisinde birer azınlık.
Popülasyon aslında neyin etrafında cluster olmuş, neyin etrafında kümelenmiş durumda? Mean'in etrafında kümelenmiş durumda. Ondan dolayı aslında sample size'ı artırdıkça çok daha iyi bir mean elde edebiliyorsunuz. Çok daha yakın, popülasyonun gerçek mean'ine yakın bir mean elde edebiliyorsunuz. Ama bizim için çok önemli değil. Ne kadarlık bir sample seçiyor olursak olalım, biz bu sample'ın gerçekten de popülasyonu represent ettiğini söyleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi tamam, bir, biz buradaki neyin, x bar'ın gittik expected değerinin gerçekten de mü'ye eşit olduğunu gösterdik. Ama acaba varyansı nedir? Yani varyans x bar dediğimiz olayın değeri nedir acaba? Hemen aynı taktikle ilerleyelim. Bakın varyans x bir artı nereye kadar? X n'e kadar bölü n. Yani burada yazdığım n eşittir yüz içinde. Burada genel bir halini yazıyorum artık. Şimdi arkadaşlar bunu da yine nasıl çıkartırım? Derim ki varyans x bir artı ilerliyorum. Varyans xn e bölü n olarak çıktı değil mi? Ha, dışarıya ne olarak çıkar ama bu? Bir katsayı sonuçta. Her biri için bir bölü n çarpanı. E, o zaman düşünüyorum hemen şu anda. Varyanstan dışarıya ne olarak çıkardı arkadaşlar katsayılar? Varyans üç x dediğiniz olay aslında üçün karesi dokuz çarpı varyans x değil miydi? E, o zaman burası da bir bölü n kare olarak çıkacak. Bakın expected'dan bir bölü n olarak çıkıyordu buradaki katsayı. Ama varyanstan ne olarak çıkması lazım? bir bölü n kare olarak. Çünkü aslında ben bu içeriği ne olarak açabilirim? x bir bölü n artı x iki bölü n artı x üç bölü n. Sonra bunların hepsini ayırdık diyelim. Başlarına birer varyans koyduk. Bunları kısaca V olarak yazıyorum artık. Sonra bunların içerisinden çıkarmaya kalktığımız zaman bakın her biri için bir bölü n kare olarak çıktı. Çünkü bir bölü n ile çarptığım zaman varyansını n kare ile çarpıyorum aslında. N kareye bölüyorum ya da. Şimdi burayı hallettik. Peki varyans x bir nedir? E, varyans x bir zaten normal popülasyonun varyansıyla aynı. Yani sigma kare. E, sigma kare artı sigma kare artı sigma kare. Bu şekilde ilerliyorum. Sonuçta bunlar independent and identically distributed dedik. Bölü n kare. Buradan da ne geliyor arkadaşlar? Hemen bakalım. Sigma kare çarpı n bölü n kare. Yani sigma kare bölü n geldi. Bu da arkadaşlar bize çok önemli bir sonucu gösterecek. Bakın buradaki sigma kare bölü n ve buradaki mü olaylarına çok dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü central limit teoreme geldiğimiz zaman aslında bu random sampling'deki bulduğumuz bu değerlerin formülümüzde nasıl karşımıza çıktığını beraber göreceğiz.
Bu konuyu bitirirken artık burada ne söyleyebilirim? Hemen bir tekrar edelim genel olarak. Dedik ki bir tane popülasyondan en uzunluğunda, en büyüklüğünde bir örnek grup alıyorum. Bu örnek grubun ortalamasının beklenen değeri aslında neye eşit oluyor? Gerçekten popülasyonun gerçek mean'ine eşit oluyor. Ama aynı örnek grubun ortalamasının varyansı, bakın örnek grubun ortalamasının varyansı, tekrar ediyorum. Yani x barın varyansı aslında. Neye eşit oluyor dedik? Sigma kare bölü n'e eşit oluyor. Yani direkt sigma kareye eşit olmuyor arkadaşlar. Bir tane bölü n var burada.